Herkese selamlar. Bugün yine yıldız üyelik kostümünü oynayacağım ama önce sizinle birlikte açalım. Nasıl açacağımı da göstereyim. Kesinlikle elmas falan harcamayacağım. Bir ara hatırlarsanız 10 elmasa kutu etkinliği gelmiş yıldız üyelik kısmına. Oradan yıldız üyelik kartını alabiliyorduk. Bende de ya 100 elmas ya 80 elmas falan vardı. Ya yok yok 200-300'e yakın elmas vardı. Bir yerden almıştım, hatırlamıyorum. Onu direkt 80 elmasını buraya yatırdım. Dedim lan bir çıkabilir, böyle bir hissettim. Cidden de çıktı. Şimdi onu açacağım. Aylardır bekletiyordum. Bu kutu etkinliği ilk geldiğinde şey yapmıştım. Onu kullanmıştım. Hemen çıktı yani, aylardır bekletiyorum iyi bir şey gelir mi diye. Cidden de iyi bir kostüm geldi diye umuyorum. Yeni kostümü yani, bir suikastçı hero oynamayı sevdiğim için Yin'in kostümü bana göre güzel. Hem suikastçı hem ormancı. Zaten diğer kostümleri sevmiyorum. Yani diğer yıldız üyelik kostümü. Tabii gelecek olanları bilemem. Baktım pek gelecek olan da gözükmüyor test sunucusunda falan. Galiba artık burada harcama vakti geldi. Şu an harcıyorum. Artık Mobile Legends'ı biraz daha <laughs> oynarım. Çünkü bunu fulllemem gerekiyor. Genelde fullüyorum ama inşallah bu sefer de fulllerim. Artık bunu kullanarak açıyorum. Aylardır bekletiyordum bunu. Çok güzel. Bildirimlerimizi de aldık. Yıldız üyelik sandığı. Tamam, burada pek bir şey yok. Bunu da kullan. Ha, kostüm açıldı. Dedim şey mi oldu? Bir dakika, bu Kagura'nın kostümü. Bu nereden geldi? Ha, kostüm sandığı da verdi. Vay oğlum, yaz festivali gayet güzel bir kostüm. Buradan da bunu seçiyorum, 200'lük. Çok güzel. Artık bunu da kullanmış oldum. Buradan hepsini de al yapıyorum. Ama Kagura'nın yaz festivali kostümü çıktı. Onun videosu gelir. Çok sevindim bu arada. Güzel. Yine Yıldız Üyelik kostümünü de bu şekilde açmış bulunduk. Beleşe geldi resmen bana. 80 elmas hiçbir şey. Hatta zamdan önce yapmıştım bir de ben bunu. Çok daha iyi. Buradan da 1420 oldu. Üyeliği yükselt yaparsam bir dakika gönder. 300 elmas. Galiba normalde 300 elmas. Yani hediye falan görmemize değişmiyor. Ben sadece 80 elması aldım. Çok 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 karlıyım bu işten. İyi ki ona bastım. Tabii şans işi. Başkalarına çıkmaya da bilir. O yüzden pek şey olmuyor yani. Bu haftalık kostümleri falan sonra hallederim ben. Ona şimdi yapmaya gerek yok. Buradan zaten kostüm alamayız 5000'e. Buradan bir kostüm alacağım. Ya buradan yıldız üyelik kutusunu arayacağım. Ya da buradan bu güzelliği alacağım. Büyük ihtimal bu güzelliği alacağım. Çünkü diğer yıldız kostümleri pek umurumda değil açıkçası. Ben o güzelliği alacağım gibi duruyor. Buradan da 1450 oldu. Bakacağım artık ona. Çünkü sonuna kadar bayağı bir birikir. Ona artık bakarım. Bu arada o kutu nereden geldi? Hiçbir fikrim yok. İlk yıldız üyelik açanlar öyle bir şey mi veriliyor?
Bu o. Bu temel kostüm şeyi veriyor. Onu bilmiyorum inanın. Bir kutu geldi, ondan eminim. Ona baktım zaten ama Kagura'nın kostümü nasıl geldi hiçbir fikrim yok. Ödüller. Ha, burası böyle. Bilmiyorum inanın. Bir şekilde geldi işte, fazla sorgulamayacağım. İki tane kostümü sadece 80 elması açtım. Çok. Yani ha, ilk satın alma ödülleri. He, burasıymış. Yani çok şanslıydım. Bayağı bir şanslıydım açıkçası. Çok da iyi oldu. Ha, buradan bunu da almış bulunduk. O zaman oyun videosuna geçelim. Evet, videomuza geçmiş bulunmaktayız. Yalnız kostüm de güzel duruyor ha. Beğendim açıkçası. Görünüşünü beğendim. Hiç skill efektlerine falan bakmadım. Hiç hem de. Oyun içi bakacağız. Bir de Mobile Legends videosunu çekmeyi bırakmak istiyorum açıkçası. Neden olduğunu ayrı bir video çekeceğim. Kimin umurunda kimin umurunda değil. Benim de umurumda değil. Açıkçası umurunuzda olup olmaması. Ama yani kanal tekrar başladığından beri 53 abone gelmiş. Yani güncel olarak öyle. Tekrar günceli video çekerken söylerim. Bunun yarısı falan galiba Mobile Legends'tan geldi açıkçası. Ve yarısı da Wild Rift'ten geldi. Bu nedenden dolayı açıklama yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Neden bırakacağımı, oyunun hatalarını, çok büyük hataları var, söyleyeceğim. Böyle çalma konusu şu bu, ona hiç girmeyeceğim. İnanın hiç girmeyeceğim. Umurumda olmayacak hatta. Ya çünkü bunlar bildiğiniz konular. Bazıları şey yapıyor. Ama bunun yüksek niye düşükte kalmış ki? Yani bir tık daha iyi. Aşırı yüksekte oynayacağım da telefon şu an çok ısındı. Üzgünüm. Artık onu diğer videoda yaparım. <clears throat> Özür dilerim. Dediğim gibi öyle saçma salak konulara girmeyeceğim. Hiç umurumda dahi olmayacak. Çok grafikleri bunun niye kötü geldi bana? Neyse, ona hiç uğraşmayacağım. 3 kişiler orada. İşte dediğim gibi <laughs> öyle yapacağım. Bildiğiniz konulara değinmeyeceğim. Açıkçası biraz daha nesnel, biraz daha öznel olarak bakacağım. O yüzden o videoyu da izlerseniz zaten anlarsınız. Sonra sahtekarlık yaptığım Mobile Legends videosu çekiyordum falan fistan olmasın. Hiç sevmediğim işler. Açıkçası hiç azalmam onlardan. Şimdi ayakkabımızı şunu yapayım. Stun'a maruz kalırsak ölürüz. O yüzden yapmayalım. Aşağıya gördüm gideceğim ama şu orman alayım, 4 olayım. Öyle gideyim. Olamadım. Ama adam kaçacak gibi.
Attım ya ultiyi. Uy ne güzel burası. Uy aşırı beğendim. Oha. Uy görünüş de çok iyi. Eski efektleri büyük ihtimal benim grafik ayarlarımla alakalı. Onu halledeceğim. Onu kesinlikle halledeceğim. Diğer videoda oynadım. Çok güzeldi. Çok beğendim. Yıldız üyelik kostümleri genelde beğenmem ama bunu aşırı beğendim. Bayağı sevdim. Bayağı bayağı hem de. Şöyle biraz da olsa vuralım değil mi? Tamam ya, çık çık. Boş yere ölürüm. Ay özür dilerim, çık. Kaplumbağa oynamak daha mantıklı olacaktır. Çok beğendim yalnız ya. Bu arada Yıldız Üyeliği açmışken Yıldız Üyeliğin bütün avantajlarını kullandım. Bir tek o kostüm denemelerinden var ya haftalık. Onu kullanmadım, onu da kullanacağım yani. Bakacağım hangi kostümler iyi falan fistan, hangisini oynuyorum. Ondan sonra karar veririz ona. Aa, chat'i kapatmayı unuttum. Çok şey yaptılar. Onu hemen alayım ben. O bize sıkıntı çıkarır. Çarpım atmasam olur mu ya? Attım valla. Mecbur attım. Çünkü bu ölmezse bize sıkıntı yaratmaktan başka bir şey yapmayacak. Çarpım yok ama. Salacağız bu kaplumbağayı. Bozsak çok çok daha iyi olur. Aynen öyle. Küçük canavar geldi. Ya dediğim gibi konular öyle. Onun ayrı videosunu çekerim. Zaten böyle farklı farklı içerikler bulmaya çalışıyorum. Birkaç fikir aklımda var. Sadece telefonda video çektiğim için yani full telefondayım. Hiç bilgisayarım yok. Bilgisayarım yandı. Hatta <laughs> YouTube'a tekrar başlamamın vesilesi de bilgisayar oldu açıkçası. Şu adamı ben keseceğim ya. Kesemedik. Bir tık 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 gider misin başımdan? Bu adamı keseyim mi ben? Öldürür müyüz düz? Ulti atmadan. Ulti bile atamadım ki. Dairot sen ona bak. Dairot sen ona bak. Dairot, Dairot, Dairot kule peşinde. Aa şu geliyor. Keser miyim lan? Şu kaplumbağayı alabilir miyim artık lütfen? Hadi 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 hadi. Her şey kaplumbağa içinde aldım. Tamam çok güzel. Dodge'layamadı ama hasar yetmezse çok kötü olacak. Yetmedi. Bekliyorum skill'leri, normal skill. Yalnız şurayı çok beğendim be. Aldınız onu galiba. Tamam. Ultisini harbi çok beğendim. Bir de bunun kostüm renklendirme tarzı bir şey geliyor. Acaba orada ultisi değişecek mi? Kırmızı olacak mı? Onu da merak ediyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Hatta onun grafikleri çok çok daha iyi olur. Grafiklerini kötü gösterdiğim için cidden özür dilerim. Yani şu an aşırı yükseltsem telefonum <clears throat> çok ısındı şu an. Ve zaten eski bir telefon. O yüzden kasar. Bu oyun deneyimi çok çok kötü etkiler. Belki oyunun başına koyarım çok yüksek kalitede olanını. Ama burada benim ultim yok. Nasıl yapalım? Gerçekten mi çıkıyorum ben? Ultimi hala tamamlayamamışım. Şöyle bir vuralım da şu arkadaşa.
Çok güzelsin de ulti atmadı. Bundan sonra deniz çıkalım. İkinci balta da olur gerçi ama zırha pek ihtiyacımız yok. İyi deniz çıkalım. Yani zırh delmeye ihtiyacımız yok. Zırha her türlü var. Her türlü zırhı isterim. Ama zırh delmeye pek ihtiyacımız yok şu anlık. Gerçi zırh delme burada farklı bir konu galiba Wild Rift'ten. Zırh delme eşyalarını yine çıkıyoruz ama sanki AD ile karışık olarak çıkıyoruz. Yani normalde Wild Rift'te zırh deşme biraz daha yoğunluk verilir. AD'de biraz kısılır. Çok az kısılır yani. Yine AD veriyorlar tabii ki de. Ama burada zırh deşme biraz daha böyle pasifte falan kalıyor. Yani zırh deşme itemleri zaten yok. Ama ikinci baltanın hem hareket hızı hem zırh delmesi hem AD'si var. Bu da biraz daha yoğunluk olarak AD'ye çıkabiliyor. Öyle biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Biliyorsam öyle. Aydınlatabilirsiniz beni. Çok mutlu olurum. E tabi zırh delme burada işimize. Abi çok güzel. Çok beğendim lan burayı. Vallahi çok beğendim. Umarım bu adamı keseceğiz. Ama benim biraz şey oldu. Kaçmam gerek. Bu ne lan? Orada birisi var. Hiçbir şey yapamıyorum ultim olmadığı için. Ultimde Change'i korumak için attım ama o da tekrar ölmüş. Kankam geri çık. <clears throat> Yetişemiyorum, yetişemiyorum buradan. Yetişemiyorum. W'm yok, W'm. Kankam çıksana ya. Çık çık yani çık, daha ne kadar çık diyebilirim sana. Adamlar 3 kişi orada, biz tek 2 kişiyiz. Ultim yok. Sana yani değişik bir insansın. 20 milyon kere çık attım sana ya. Şu an oraya oynarım ama. Alaş ittirmesiyle falan uğraşamayacağım bunu. Direkt ultiye bastım. Tamam. Buradan bir Terizla geliyordu ama. Aynen öyle. Layla'yı kesmeye oynayamayacağım. Oynarım diye planlamıştım ama zor. Franco'nu kesmeye gitti. Hadi Franco, yaparsın Franco. Çok güzel kestik. Yani sonuçta ADC düştü, tank öldü. Çok okey benim için. Ben de orada ölmeden çıktığım için bence gayet okey. Zaten Dyrroth oraya gitti. Benim canım az olduğu için base'i çaktım. Başka konu, ha büyülü çark değişiyor ve çok saçma oluyor açıkçası. Yani daha da pahalanacak. Ben şu an 150 puan biriktirmiştim. Bu arada bu 150 puanı yıllardır biriktiriyorum. Ben yıllardır Mobile Legends oynuyorum. Uzun bir süredir bıraktım. Wild Rift'e geçtim. Hatta Wild Rift çıkmıştı. Ben bilgisayar almıştım falan fistan. Oradan bir LoL'e geçtim. Yani çok uzun süredir oyunu yoğunlukla oynamıyorum. Bu yüzden bazı etkinlikleri falan kaçırdığım için de büyülü çark iksirlerini toplayamamış olabilirim. Ama bak bizim takım toplanmayı bilmiyor. Bu durum benim canımı sıkmaya başladı. Kaplumbağa gitti, geçmiş olsun.
Aa! 6 can mı ne kaldı lan o? Umarım keserim de. Bir tane vurabilir miyim? Bir tane daha vurayım. Öldüm burada. Güzel. ADC kill aldım. Ne yapıyorsun? 13 yaşındaki kardeşim ne yapıyor? Derdin ne? Ha? Beyin yoksunu ne yapıyorsun ha? Senin beyin yetersizliği. Beyin yetersizliği nasıl bir hakaret? Seni Arap sabunu ne yapıyorsun ha? Derdin ne senin? <clears throat> Aslında küçüğü kesmeye çalışacaktım, her türlü ölecekti çünkü alana hasar vuruyorum. Umarım çarp atmak zorunda kalmam buna çünkü birisini yakalamak için çarp harcamam gerekecek. ADC'de red aldı. Ben de şuradan gideyim. Şu Hurley'in redini almaya çalışayım. Çok güzel almamıştı. Buna çarpı basarım bu arada, red çok önemli çünkü. Aldım ben bunu. Alev geldi. Öldü o. Çok güzel. Yani tankın girmesi gerekirken benim girmem ironik ama. Şunu ben alayım mı? Canım da yok. Dönmesini bekleyeceğim. Onu niye ulti aldım ben de bilmiyorum. Sorgulamayın o yüzden. Çok güzel. Gelin Lord. Hadi erken Lord. Hadi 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 hadi. Erken Lord'u çakalım. Ben kostümünü cidden beğendim. O ikinci formunu da almaya çalışacağım. Yani güzeldi. Bir de Kagura'nın yaz festivali kostümü de çıktı. Daha ne isterim ki? Yıldız Üyelik bayağı avantajlı ya. Ama son gelen şu zamlarla birlikte çok pahalı oldu her şey. Yani %110, %150 falan zam gelmiş olabilir. Tam bakmadım. Ama yani 10 liraya aldığım elmas 20 liraya falan çıkmıştı. Bir tek bildiğim o. Alsam bunu ya. Alırsın herhalde kendin. Kalp atacaktım yanlış oldu. <laughs> Bu aşağıdaki kuleyi vermemeye çalışayım. Red alırdım da. Wild Rift'teki oyuncuların da en büyük sıkıntısı bu. Bir farm itilmişken, yani bir kule, bir lane artık ne dersiniz itilmişken gidiyorlar fight atıyorlar. Arkadaşım bak, o minyonlar üstümüze geliyor. Kule kaybedebiliriz. Oradan birisi ışından atabilir. Burada varış gerçi fazla kullanılmıyor ama yani harita küçük olduğundan kullanılmıyor. Yani Wild Rift'te öyle kullanılabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şerefsiz.
<laughs> Her şey planlıydı gibi Hurley. Tamam, onu da aldı. Bak atıyorum her zaman Q'yu, sonrası devamı gelmiyor. Bundan sonra çıkalım. Terizi kesmek için bunu çıkabilirim artık. Layla'nın flash'ı gitti. Bu benim için iyi haber. Hemen Layla'yı oynayabilirim. Yukarıdan da ittireceğim. Farkındayım, görüyorum. Bum. Kuleyi ben yıktım kardeşim. Şimdi yıldız üyelik de var hani, havalı olur. Anladın? Ulan Valir bir kere gözüksene kanka. Sana direkt ultiye basacağım. Hiç Q atmaya çalışmayacağım. Öyle geldi ama. Hadi alayım çıkayım. Tamam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ya yine açıkçası sevmiyorum ama oynaması zevkli. <laughs> Oynaması zevkli, ona bir şey diyemeyeceğim. Kankam. Öldüm mü? W atamadım yani. W gelmedi daha doğrusu. Yani Moskov'un hatasından dolayı biz öldük. Bakayım Moskov kaç kaç oynuyor? 6-6. Okey. Artık kendi bufflarımı toparlayabilir miyim? Şuradan birisini çıkarmam gerek derken Chou bırakmıyor beni Chou. Alamam büyük ihtimal. Sal o kuleyi de. Hı, aşağı kule de gitti. Neyse, pek bir şey demeyeceğim. Ya Layla'yı çıkarmam gerek. Doğa rüzgarı var mı? İlk önce ona bakayım. Doğa rüzgarı yok. Çok kolay bir şekilde çıkartırız. Ama yanında genellikle Chou, Hurley falan fistan oluyor. Ve bu yüzden adama yetişemiyorum. Ya da flash'ı oluyor. Ona bir şekilde bir çözüm bulmam gerekiyor. Böyle çok arkadan gireceğim artık. Oo, çok güzel. Hadi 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 hadi. Buradan da orayı sekersem artık neredeler bilmiyorum ama. Hop, hadi bakayım. Çok güzel. Lord'u katlettik ama oyun bitecek gibi duruyor. Dyrroth bitirir oyunu. Saldırı çıkmış mı bir tane olsa? Full zırh taşıma yapmış. Tam doğrusunu yapmış ama <laughs> yani baktım yani. Şimdi Lord'u götürsek mi yoksa Lord'u götürmeyip oyunun çıkmasını mı beklesek? Çok saçma bir şeydi. Biliyorum. Öyle bir şey dememem gerekirdi. Tam tersi kuleleri eşittirip oyunu bitirmemiz gerekiyor ama bunu pek başaracak bir takımım olduğunu sanmıyorum. Şöyle alayım ben seni. Sana çok sinir oldum zaten. Öl bakayım. Tak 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 tak. Layla neredesin? Buradasın. Sen de öldün kankam. Ama Moskov. Neyse. <laughs> Bir kill daha alacaktım lan. Niye ittiriyorsun oğlum? Öldüm bir de üstüne. Ölümüne girmiştim ben ona. Kostümün ultisine bayıldım. Onun dışında efektleri büyük ihtimal ultra'yı almadığım için bana hafif geldi. Yani biraz daha efekt koyulabilirdi açıkçası. Biraz daha böyle iyi olabilirdi. İşte bakın. Mobile Legends'ı sevmemem nedeni de efektler. İşte onu da konuşuruz. Şimdilik böyle keyfini çıkarttık bu videonun. Çok güzel oyundu. Yani Karşı biraz fitlemiş olabilir ama bizimkiler de biraz sinir etti beni açıkçası. Hasarımıza bakalım. %17 hasar vermişiz. <laughs> Dyrroth'la aynı hasar vermişiz. Ama yapacak bir şey yok çünkü ben bir suikastçıyım ve çok fazla takım fight'ına giremem. Zaten burada amaç kostümü göstermekten çok. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.